Arkadaşlar, kıyıda dev köpek balığı. Size hemen görüntüsünü alayım. Yanında kılavuzları da var. Altından geçiyor. Hoppa! Saldırdı mı, vurdu mu?
Saldırdı.
Sanal çapayı ısırmış. Sanal çapamı ısırmış.
Sanal çapayı ısırmış.
Oo! Dev köpek balığı arkadaşlar. Tekneme saldırıyor şu anda. Of, bırak şunu. Kıracak şimdi sanal çapamı. Of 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 of. Arkadaşlar şuna bakın. Zarar verecek. Bunu sigortacıya nasıl anlatacağız? Bırak şunu. Oo, çok kötü. Bu sanal çapa gitti ya kesin. Kurtardım ama. Arda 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 Arda. Arda. Çekil. Çekil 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 çekil. Sinirlenmiş bu. Motora saldıracak şimdi de. Şuna bakın arkadaşlar. Tekneye saldırıyor, sanal çapaya saldırıyor. Yok böyle bir büyüklük. Teknemin altında şu anda. Oh. Nerede, nereye gitti? Korkma oğlum, korkma. Korkacak bir şey yok. Korkma, teknenin içindeyiz. Ah, arkada. Bak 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 Arda. Ardacığım bak. Bak oğlum, bak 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 bak. Bak yanındaki balıkları görüyor musun? Korkma. Korkma babam. Yaklaşık 200 kiloluk dev köpek balığı arkadaşlar. Şu hale bakın arkadaşlar. Ah. Of, şuna bak, mahvetti çapamı.